Bugün bütün tavuk pişireceğiz. Genellikle organik tavuk almayı tercih ediyorum. Organik tavuk alınca parça parça almak maalesef çok maliyetli hale geliyor. Ee, bütün tavuk aldığınız zaman makul fiyatlarda alabiliyorsunuz. Hadi başlayalım. Kişniş, biberiye, zencefil, zerdeçal ve kekiği kaynar suyla haşlamaya bıraktım. altı yedi dakika demlendikten sonra üzerine soğuk su ekleyeceğim. Arkasından da tavuğumu marine olması için bırakacağım. Tuz ilave ettim ve soğuttuğum suya tavuğumu koyuyorum. Ve baharatların tadını içine çekinceye kadar yaklaşık bir iki üç saat, mümkünse bir gece bekletiyoruz. Tavuklar marine olurken oda sıcaklığındaki tereyağına kekik, taze kekik ekliyorum. Bununla tavuğun içini, derisinin içini ve dışını yağlayacağız. Böylelikle hem tavuğumuz nar gibi kızaracak ve mükemmel bir tereyağı tadına kavuşmuş olacak. Baharatlı baharatlı. O hani tavuğun ağır bir kokusu oluyor. Onu da atlatmış olacağız. Kızarmasına fayda, yardım edecek. Evet, şimdi içine bir diş sarımsak rendeliyoruz. İlaçsız olduğuna emin olduğunuz bir portakalın kabuğunu rendeliyoruz. Son olarak da yarım limon sıkıyoruz. Çok, bu limon çok suyumuş. Hepsini sıkmayacağım ben. Limon kıyır kıyır olmasını sağlayacak. Aynı zamanda yine portakal kabukları gibi kokusunu dengeleyecek. Evet. Şimdi karıştırıyorum. Şimdi tereyağımız birazcık kokuları birbirine karışsın diye dinlenmeye gidiyor. Evet, artık tavuğumuzu pişirme aşamasına geldik. Fark ettiğiniz gibi içine portakal kabukları yüzüyor. Öğlenleyin yediğimiz portakalın kabuklarını da içine attım. O da birazcık aromaya katkıda bulunmuştur. Şimdi şu otları temizliyorum. Tavuğu şöyle çıkartayım. Banyodan çıkan tavuğumuzu iyice kuruluyoruz. Evet. Şöyle iyice kuruladık.
Tavuk güzel güzel kokmaya başlamış zaten. Baharatlar kokuyor. Şöyle koyalım. Şimdi zaten bu birazcık yırtıkmış. Şöyle bir kaşık yardımıyla derisini etinden ayıracağız. Çok kolay oluyor zaten. Yaparken göreceksiniz. Endişelenmeyin. Kaşığın sapıyla da sırt kısmını birazcık ayırıyoruz. Sırt kısmı tabii diğer tarafa da göre daha zor. Kaçma. Ben genelde marketlerde satılan organik tavuklardan kullanıyorum. Serbest gezen tavukların en çok ülkemizde sigara izmariti ve plastik şişe yediğini okuduğumdan beri e, açıkçası köyde yetişmiş, köylülerin sokaklarda, köy sokaklarında serbest bıraktıkları tavukları alamıyorum. Daha önce hazırladığımız yağı, tereyağını şöyle içeriye bırakıyorum. Şöyle bastırarak yayıyorum. Yalnız şu tavukların üç bacağı olaydı iyiydi. Yani şimdi bir tane babaya, bir tane çocuğa, anneye yok. Şimdi bakın, kanadı normalde böyle duruyor. Bunu kıvırıp üste alıyoruz. Bunu da kıvırıp üste alıyoruz. Bunlar onu tutuyor. Şimdi tavuğumuzun içine ikiye kestiğim bir sarımsak var. Sarımsağı atıyorum. Bir portakal var. Portakalı şöyle ikiye böler gibi yapıyorum ama tam bölmüyorum. Böyle parçalara ayrılıyor. Evet. Bunun içine sığacağını ümit ettiğim bir portakal. Evet, portakalı koydum. Ve birazcık da kekik tıkıştırıyoruz. Evet. Evet. İyice yerleştirdik. Şimdi Kuyruk kısmındaki delikten bacaklarını geçirerek kapattım. Şimdi tenceremize bir cam kase koyuyoruz. Ben bir e, borcamın kapağını koyuyorum. Yüksekliği şey olmasın diye. Sonra taze baharatlar koyuyoruz. Ben biberiye, kişniş, kekik koyuyorum. Aromalı baharatlar. Sonra sıktığımız limondan kalan parçaları dilimleyip onları koydum. Üzerine tavuğumuzu oturtuyoruz. Evet. Tamam. Şimdi üzerine su koyuyoruz. Su tavuğa değmeyecek. Kapağın hizasına kadar. Bakalım birazcık daha. Sadece kanatları değiyor ama problem yok. Altını yakıyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Bu şekilde yarım saat pişecek. Şimdi ikinci bir yağ hazırlayacağız. Tereyağı yine. Bu sefer içine kırmızı toz biber koyacağız. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar. Sonra birazcık tuz koyacağız. Biraz da karabiber. Tavuklarımız buharda pişerken bu da oda sıcaklığına gelip iyice karışacak. Bunu da fırına atarken üzerine süreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi tavuğumuz pişti aslında. Şimdi kızartma işlemi yapacağız. Onu da fırında yapacağız. Ama önce o hazırladığımız kırmızı biberle, tatlı biberle yağdan sürüyoruz ki fırına girdiğinde iyice nar gibi kızarsın. Fırını da iki yüz dereceye ısıttım. Zaten içindeki tereyağı, baharatlar falan mükemmel kokuyor şu anda. Suyunu sakın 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 hani atmayın. Şimdi bu kurumasını engelleyecek su fırındayken de. Evet. Sonra bu suyu yarın çorba yapabiliriz. Ya da başka bir yemek yaparken kullanabiliriz. Mükemmel bir tavuk suyumuz oldu aynı zamanda. Evet. Şimdi bunu aldığım gibi fırına götürüyorum. Ve yarım saate ayarlıyoruz. Yarım saat kırk dakika pişti. Bir maşa yardımıyla ve bir spatula yardımıyla Hoppa. Allah! Neyse, piştiğini anlamış olduk. Dağılıyor. Evet. Tabağa aldık. Tavuğumuzu beş dakika dinlendikten sonra dilimleyerek servis yapmaya hazır olacak. Afiyet olsun.